Evet, ilk fotoğraf. İlk fotoğrafımız.
İnşallah çok daha güzel fotoğraflarınız, anılarınız olur. Saklayın bizden bir hatıra.
İndir aşağı doğru.
Çok güzel çıkıyor.
Tamam oğlum.
Human Movie Team İnsan Film Ekibi, Yeryüzü Çocukları ve Etnospor İşbirliği ile şu anda Kahramanmaraş'ta Dayanışma Obası'nda, Etnospor'un kurduğu Dayanışma Obası'nda, Avşar Obası'nda bir proje başlattık. Hatıran Yeter isimli bir proje başlattık. Nedir Hatıran Yeter? Depremde aile fotoğrafları, albümleri enkazın altında kalmış. Belki de hiç fotoğrafı, o günden sonra hiç fotoğraf çektirmeyen, çektirmeye belki morali müsaade etmeyen insanlara aile fotoğraflarını, kendi fotoğraflarını çekelim istedik ve bir Hatıran Yeter köşesi oluşturduk. Şu anda Maraş'tayız. Maraş'ta Avşar Obası'ndayız, Dayanışma Obası'ndayız. Burada gelen ailelere aile fotoğrafı çekiyoruz ve hemen burada arkadaşlarımız çıktısını alıyor ve onlara fotoğraflarını teslim ediyoruz. Hem bugünün anısı olsun, hem hep beraber depremden sonra ilk aile fotoğraflarını kendilerinde olsun, baktıkça bizi hatırlasınlar, o günleri hatırlasınlar diye böyle bir hoş projeye başladık. İnşallah diğer deprem bölgelerinde de devam edeceğiz. Gelen tepkiler gerçekten çok güzeldi. Kahve projemize de zaten insanlar çok büyük teveccüh göstermişti. Bu projemizde de insanların düşüncesi şöyle oldu. Yani Allah razı olsun devletimiz her şeyi düşünüyor. Obalara bakıyoruz, çadırlara, işte konteynerlere bakıyoruz. Buzdolabından klimaya kadar, televizyondan çekyatlara kadar her şey var. Ama buraya gelip insanların gözünün içine bakmanız, onların fotoğrafını çekmeniz, bir kahve ikram etmeniz gerçekten bizim için çok çok güzel bir şey dediler. Yani mesela ilk fotoğrafını çeken bebekler var. Dünyaya geldikten sonra hiç fotoğrafı olmayan bebekler var. Buradaki hanımefendi gibi çocuklarını güzelce bayramlıklarını giydirip çekenler var. Ailece anne, baba, çocuklar ailece buraya gelip aile fotoğraflarını çektirip buzdolabına ya da evlerin ovadaki aynalara koyanlar var. Biz buna şahitlik ettik. Gerçekten onların mutluluğu bizim de mutluluğumuz oldu.
Allah.
Tamamdır, teşekkür ederim. Bu arada
Şeyda Özdemir. Evlendik, 4 ay oturabildik evimizde. Çocuğu doğurduk <laughs> falan derken 3 aylık olduk. Bu şekilde burada devam ediyoruz.
Hani Hüseyin gelmedi. İnşallah daha nice fotoğraflar olur.
Amin inşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kocaman gülümseyin. Harika çıkıyorsunuz. Çok güzel. Tamam.
Teşekkür ediyorum. Rica ederiz.
Harika.
Biz burada depremzedeler olarak obamızda her türlü maddi ihtiyacımız sağlanıyor. Burada hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Yiyecek, içecek, gıda, barınma, her türlü ihtiyacımız karşılanıyor. Allah devletimize zeval vermesin. Allah razı olsun. Burada bizim ihtiyacımız olan sadece bir hal hatır sorulmak, bir göz göze bakıp bir muhabbet etmek, bir nasılsınız, iyi misiniz'e bile ihtiyacımız olabiliyor. Manevi anlamda desteklerinize çok ihtiyacımız vardı. Allah razı olsun herkesten. Ayağınıza sağlık. Çok mutlu ettiniz bizi. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Hüseyin. Tamamdır.